Endonezya takım adaları birçok sır barındırır. Turkuaz denizlerden volkanik adalar yükselir. Zümrüt yeşili ormanlar hem harika hem de korkunç yaratıkları gizler. Bu adaların bir avuç dolusunda zaman durmuş gibi. Geçmiş bir çağın kalıntısı, en derin kabuslarımızdan fırlamış bir canavar hala dünyada dolaşıyor. Bu komodo ejderi, dünyanın en büyük kertenkelesi. Muazzam güce sahip bir avcı. Soyu milyonlarca yıl öncesine, dinozorlar çağından bu yana neredeyse hiç değişmeden uzanıyor. Komodo ejderi, doğanın ham ve kadim gücünün bir kanıtı olan yaşayan bir fosil. Ve tarih öncesi bedeninde ölümcül bir sır, yavaş, hantal bir kertenkeleyi sessiz, etkili bir katile dönüştüren bir silah yatıyor. Komodo ejderi, evrimin bir şaheseridir. Her özelliği bu zorlu coğrafyada hayatta kalmak için bilenmiştir. Gri ve kahverengi benekli derisi, güneş benekli orman tabanında kamuflaj sağlar. Jilet gibi keskin pençelerle uçlanan güçlü bacakları, kütlesini arazide şaşırtıcı bir hızla ilerletir. Ama asıl dehşet çenelerinin içinde yatıyor. Volkanik cam parçaları gibi tırtıklı diş sıraları ağzını doldurur. Bu dişler sadece eti parçalamak için değil, avını şoka sokan zehirli bir kokteyl vermek için tasarlanmıştır. Zehrin kendisi, kanı incelten ve hızlı kan kaybına neden olan karmaşık bir toksin karışımıdır. Bir komodo ejderhasının ısırığı sadece acı verici değil, aynı zamanda bir ölüm fermanıdır. Şafak adanın üzerinde turuncu ve mor tonlarında gökyüzünü boyayarak doğuyor. Sürüsünden ayrılmış genç bir manda, yakınlarda gizlenen tehlikenin farkında olmadan yemyeşil bitki örtüsünde otluyor. Alçak bir tıslama sabah havasını kesiyor. Kamuflajı neredeyse mükemmel olan komodo ejderi avını buldu. Sabır, ejderhanın en büyük silahıdır. Soğukkanlı metabolizması enerji tasarrufu yapmasına olanak tanıyarak saatlerce hatta günlerce pusuda bekleyebilir. Sonra ani bir hız patlamasıyla saldırır. Ejderhanın dişleri etine saplanırken manda acı içinde böğürür. Zehir hızla etkisini gösterir ve bir zamanlar güçlü olan canavarı zayıflatır. Mücadele kısa sürer. Komodo ejderhasının korkunç bir avcı olarak ünü, hayvanlar aleminin ötesine uzanır. Yerel halk arasında dolaşan hikayeler, bu tarih öncesi canavarlarla karşılaşmaların fısıltılı öykülerini anlatır.
İnsanlara yönelik saldırılar nadir olsa da duyulmamış da değildir. Böyle bir hikaye, köyünden çok uzaklara giden genç bir çocuğu anlatır. Bir daha asla görülmedi. Ancak parçalanmış kıyafetleri ve bir komodo ejderhasının açık izleri korkunç bir hikaye anlattı. Bir diğeri ininde bir ejderi şaşırtan ve sadece hayatıyla kaçabilen bir balıkçıdan bahseder. Kolunda neredeyse ölümcül bir karşılaşmanın izleri vardır. Bu hikayeler ürpertici bir hatırlatma görevi görüyor. Bu alemde en tepedeki avcı insanlar değil. Beşinci bölüm, Geçmiş Dehşetlerin Fısıltıları. Komodo ejderhasının tarihi gizem ve folklora bürünmüştür. Bazı Endonezya efsaneleri ejderhaların adaları davetsiz misafirlerden koruyan reenkarne ruhlar olduğunu iddia eder. Diğerleri, ejderhaların doğaüstü güçlere sahip olduğuna, bakışlarının avı hipnotize edebileceğine inanır. Bilim daha rasyonel açıklamalar sunarken bu efsaneler yerel kültürün dokusuna işlenerek devam eder. Komodo ejderhasının uyandırdığı derin saygı ve korkunun bir kanıtıdırlar. Bu hikayeler bize, bu kadim topraklarda efsane ile gerçeklik arasındaki çizginin, ejderhanın gölgesinde bulanıklaştığı bir diyara misafir olduğumuzu hatırlatır. Altıncı Bölüm, Zehrin Bedeli. Komodo ejderhasının zehri, avını zayıflatmak ve nihayetinde öldürmek için birlikte çalışan güçlü toksinlerden oluşan bir kokteyldir. Temel bileşenlerden biri, kırmızı kan hücrelerini yok eden ve kan pıhtılaşmasını bozan bir madde olan bir hemotoksindir. Bu büyük iç kanamaya yol açar ve kurbanı hızla zayıflatır. Bir diğer önemli bileşen ise sinir sistemine saldıran, felce ve nihayetinde solunum yetmezliğine neden olan bir nörotoksindir. Bu toksinlerin birleşik etkisi yıkıcıdır, avı şoka sokar ve savaşamayacak hale getirir. Ölüm geldiğinde yavaş ve acı vericidir. Yedinci Bölüm, Merhamet yok, sadece açlık. Komodo ejderi kötü niyetli bir katil değildir. Sadece içgüdüsel olarak hayatta kalma ihtiyacıyla hareket eden bir yaratıktır. Dünyası sürekli bir açlık, sürekli bir kaynak mücadelesidir ve bu acımasız ortamda bölgesinin efendisi haline gelmiştir. Güçlü koku alma duyusu onu kilometrelerce öteden leşe yönlendirerek avladığı kadar kolayca leş de yer. Acımasız verimliliğinin bir kanıtı olarak kendi türünün kalıntılarını bile tüketir. Komodo ejderhasının dünyasında duygusallığa yer yoktur. Sadece soğuk, sert hayatta kalma gerçeği vardır.
sekizinci Bölüm Kırpışmayan Göz. Komodo ejderi, çevresinin sert güzelliğini yansıtan siyah gözleriyle bölgesini kadim bir bilgelikle inceler. Hem hayranlık hem de korku uyandıran, devlerin dünyada dolaştığı bir zamanı hatırlatan bir yaratıktır. Bakışları duygudan arınmış kararlıdır. Dünyayı sert bir şekilde görür, avcı ve av, avlayan ve avlanan. Ve bu ilkel hayatta kalma dansında komodo ejderi binlerce yıldır rolünü oynamıştır. dokuzuncu Bölüm Cennette sessiz bir dehşet. Güneş ada üzerinde batıyor ve orman tabanına uzun gölgeler düşürüyor. Şimdilik açlığı yatışmış olan komodo ejderi yuvasına çekilir ve çalılıklarda kaybolur. Ancak varlığı bu kadim coğrafyaya nüfuz eden sessiz bir dehşet olarak kalır. Komodo ejderi, doğanın gücünün, ham güzelliğinin ve hem yaratma hem de yok etme kapasitesinin çarpıcı bir hatırlatıcısıdır. Yüzyıllardır insanları büyüleyen ve korkutan bir yaratıktır ve bugün de bunu yapmaya devam ediyor. Komodo ejderi yaşayan bir efsanedir. Cennette sessiz bir dehşet.